Serdar Aziz. Serdar kafayla çevirdi. Gol pozisyonu ve gol! beş bir oluyor. Ozan dokundu. yetmiş üçüncü dakika Fenerbahçe farka koşuyor. Farklı üstünlüğü bu kez sahnede Ozan. Asisti yapan Serdar Aziz kale alanına böyle çevirdi.
Volkan Şen geliyor. Volkan Şen kaleye doğru gönderdi ve top ağlarda gol! Ozan Tufan! Ozan Tufan!
Evet, yetenek hiçbir zaman kaybolmaz. Sadece biraz özgüvene ihtiyacı vardır. Ozan'ın da
Bakan bu aradan Ozan Tufan karşı karşıya. Ozan Tufan ve gol! Bursaspor önde. yirmi dokuzuncu dakika. Ozan Tufan atıyor. Genç Ozan atıyor ve maç iki bir oluyor. İşte gol.
Deniz'in ortası. Vedat Muriç gol pozisyonu, ceza alanı. Ozan dokundu ve top ağlarda. Üst üste goller. Ozan Tufan. Ozan'ın golü iki iki. Yeni Malatyaspor'un gol sevinci bir dakika sürüyor.
Geldi. Devam diyor hakem, devam. Fenerbahçe'nin hata. Kaleye doğru mükemmel bir gol. Ozan attı, nefis bir gol. Fenerbahçe taraftarı ayağa kalkıyor. Nefis bir gol attı. Nefis bir gol.
Rodriguez bıraktı. Ozan Tufan şut ve top ağlarda gol. Goller yağmur gibi Kadıköy'de üç bir oldu. Geri gelen top Fenerbahçe'nin kontrata.
Vuruyor Ozan Tufan.
Mehmet penaltı noktasına doğru bir kafa ve top ağlarda gol. Ozan Tufan Fenerbahçe yirmi ikinci dakikada öne geçiyor. Ve topun ağlara gidişi. Fenerbahçe bu golle bir sıfır önde.
Çevirdi Hasan Ali içeri. Salih alabilecek mi? Aldı geriye. Şut Ozan'dan ve gol! Ozan Tufan! Fenerbahçe'nin golü. Gol vuruşu. İşte gol.
Orta içeri Ozan ve top ağlarda gol. Fenerbahçe Ozan Tufan'la ikinci golü buluyor.
e, özellikle Kea ve Şikertel'le bölge geçişlerini uzun toplarla yapması ve Kasımpaşa'nın bir sıfırdan sonra e,